Herkese merhaba. Bugün başka bir deniz yıldızı ile beraberiz. Bir gastrik bypass e, sonrası kilo alımı, daha doğrusu kilo verememe sorunu dolayısıyla duodenal switch'e revize ettiğimiz sevgili Sibel Hanım bugün bizle beraber.
Evet hocam.
Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün ameliyatın üçüncü günü.
Evet hocam.
Büyük bir revizyon oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
Evet. Sayenizde çok iyiyim hocam. Bugün üçüncü gün olmasına rağmen her şey yolunda.
Evet, süper. Süper.
Gayet.
Nasıl başladı? Kilo sorununuz çocukluktan beri mi vardı?
Şöyle anlatayım hocam. Ben otuz bir yaşındayım. Kendime bildim bileli kiloluyum.
Hı hı.
Ee, bu kilolarımı artık bir dur demek zorunda kaldım. iki bin on üç yılında tüp mide ameliyatı oldum.
Evet.
İstanbul'da. Sonrasında altı ayda bir yüz yirmi beş kiloydum.
Kaç kiloydunuz iki bin on üçte? yüz yirmi beş kiloydunuz. Yani gene süper obeziteye yakın bir ileri düzey morbid obeziteniz vardı.
Sonrasında evet, yüksekti vücut kitle indeksim.
bir altmış dokuz boyunuz var galiba.
Evet.
Hı hı.
Sonrasında otuz otuz beş kilo verdim ve bir yıl içerisinde tekrar hızlı bir şekilde almaya başladım.
Başladınız.
Bunun bu sürede de endokrin ve infertilite sorunum var benim hormonlarla alakalı.
İnfertilite sorununuz var.
İnfertilite, evet, oluyordu, düşüyordu.
Bebek olamıyordu yani. Evet. Tamam.
Bu tedavileri de görürken tekrar kilo alınca ikinci bir operasyona karar verdim.
Zaten konuştuğumuz kadarıyla, hatırladığım kadarıyla zaten bu infertilite sorunu nedeniyle siz obezite cerrahisini olmak istemiştiniz.
Evet, evet hocam. Kesinlikle.
Evet.
Tek hayalim oydu, istemim oydu. Sonrasında Elazığ'da üniversite hastanesinde gastrik bypass olmaya karar verdim.
Hı hı.
Bu ameliyatı olduktan sonra hiçbir şekilde kilo veremedim.
Hı hı.
Sonrasında İstanbul'da doktor arayışı içerisine girdim uzun bir süre sonra, bir yıl bekledikten sonra.
Hı hı.
Ee, psikiyatriye yönlendirildim. İşte farklı doktorlara, diyetisyenlere yönlendirildim.
Gastrik bypass olduğunuzda kaç kiloydunuz?
yüz otuz kiloydum hocam.
Şu an biz sizi kaç kiloyla ameliyat ettik?
yüz otuz bir. Yani yine aynıyım iki bin on altıdan beri. Ne verebiliyorum ne alabiliyorum.
Peki. Ki şunu da ifade edelim. Yani bizim yaptığımız endoskopide de önceki endoskopilerde de mide poşu gayet küçük ve gayet kalibrasyonu iyi bir gastrik bypass aslında.
Evet.
Şimdi onu anlatacağız. Niye kilo veremediğinizi ben anlatacağım.
Evet.
Evet.
Sonrasında yine bir endokrin tedavisi görürken günde üç bin miligramlık artık glifor, glufojen tarzı ilaçlar başlanınca artık Sibel yeter bir yerde dur dedim.
Başladınız. Evet. Diyabete doğru gidiş. Başladı o şiddetli insülin direnci.
Her şeyi geçti artık. Yani infertiliteyi bile, çocuk özlemimi bile geride bıraktı bu ilaçlar, prolaktin yükseklikleri, haplar.
Hmm. Hmm. Yüksek, anladım.
Sonrasında sizinle tanıştım ve bu ameliyatı bana olmaya karar verdim.
Süper. Süper. Olmaya karar verdiniz.
Her şey için teşekkür ederim hocam size.
Rica ediyorum, rica ediyorum. Nasıldı ameliyat sonrası süreç, bu üç gününüz?
Üç gün şöyle anlatayım hocam.
Şu an nasıl hissediyorsunuz?
Yani bir endoskopi Nasıl bir endoskopi insan ilk duyunca bir tedirgin olur?
Hı hı.
Ee, endoskopi ağrısı gibi bir ağrı ilk gün illaki oluyor. Bir kanal tedavisi yaptırınca bile bir ağrı oluyor.
Evet. Ameliyat kapalı oldu bu arada.
Kapalı oldu, evet.
Kaç delik var karnınızda? Beş delik var.
Beş tane delik var, direnim var.
Evet. O dreni bugün alacağız zaten.
Herhangi bir ağrım, e, ağrım sızım zaten birinci günden sonra geçmeye başladı.
Evet.
Şu an iki gündür gayet normal ilerliyor her şey.
Pazartesi ameliyatı yaptık. Ne zaman size su, çay, çorba içirmeye başladık?
Beş saat sonra yürümeye kalktım.
Evet.
Beş saatten sonra sabah sekiz gibi ilk suyumu almaya başladım.
Süper. Ki ameliyat geç çıkmıştınız.
Sonrasında evet, evet.
Akşamüstü dört beş falandı galiba, değil mi? Ameliyattan çıkışınız. Evet.
Sonrasında da aralıklı olarak hem yürüyüşümü yaptım hem yürürken sularımı yudum yudum içmeye başladım.
Süper. Süper.
Bu şekilde.
Bir sorun da bir kısıtlama da hissetmiyorsunuz. Gayet rahatsınız.
Evet, aksine hissetmiyorum hocam.
Süper. Tabii şimdi biz e, her ameliyat başka bir ameliyat. Yani gastrik bypass revizyonunda, çünkü her hastanın içerideki anatomisi farklı oluyor. Sizin de gerçekten çok neredeyse dar, çok dar demeyelim ama normal kalibrasyonda ve küçük bir mide poşunuz vardı. Hatta orada da konuşurken e, onu söylemiştik hatırlıyorsanız. O mideniz çok küçük e, gibi gözükürse onu kesmeyebiliriz. Arada bir bağırsak bırakıp aşağı mideye o bağırsağa bağlayabiliriz.
Evet.
Öyle bir opsiyonumuz da olabilir. Ya da bu bağlantıyı yapar, ameliyatın kalan kısmını üç ay sonraya tamamlayabiliriz gibi içeride karar vermemiz gereken durumlar olabileceğini de söylemiştik.
Evet, söylediniz.
Bunlar önemli ama şükür ki hiçbiri olmadı.
Sayenizde hocam.
Ee, çok güzel bir bağlantı oldu yukarıda. Aşağıda da tüm ince bağırsağınızı saydık. sekiz buçuk metre ince bağırsağınız olduğunu gördük. Biz yaklaşık iki yüz yetmiş beş santimini sondan, e, mideye yeni yol olarak bağladık. Geri kalan dört yüz elli beş yüz santim bağırsağımızı da gıdadan ayırmış olduk. Bundan sonra midenin küçülmesi değil, çünkü biz midenizi büyüttük. Şu an kapalı olan mideniz aktif hale geldi.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ee, bir bütün mideniz var. Endoskopla bütün midenizi görebilir hale geleceğiz ki bir üç ay sonra o endoskopi kontrolünü yapmak istiyoruz. Ee, onları görmek istiyoruz. Anastomozumuzu görmek istiyoruz. Mideyi görmek istiyoruz. Ama siz artık bundan sonra tabii ki iki yıl elbette ki bir diyetimiz olacak ama siz ömrü hayatınız boyunca majör bir diyet yapmaya ihtiyaç duymaksızın fazla kilolarınızı vereceksiniz ve o kiloları da yiyerek koruyacaksınız. Bu da duodenal switch'in hiç kıyaslanamaz bir başka güzelliği.
Sayenizde hocam.
Fakat tabii buradan hemen bizi izleyen gastrik bypass sorunu yaşayan hastamız, onu da söyleyelim. Duodenal switch yaptığımız için e, ömür boyu vitamin kullanacağız.
Evet.
Bu vitamin kullanma miktarı kişiden kişiye göre yıllar içinde değişiklik gösterebiliyor. Çünkü herkesin belli bir mesafede vitamin emme oranı aynı değil.
Evet.
Ama standartta günde en az üç ya da dört tane multivitamin tablet alacaksınız. Supradyn tablet gibi.
Evet.
İşte günde en az bir kez ya da iki kez kalsiyum eritmeyi ya hap olarak alacaksak daha fazla oluyor ama eritme tablet daha az oluyor. Onu kullanacaksınız. Demiri mutlaka sabah akşam ilacınızı hap olarak alacaksınız. D vitamin ampulleri siz zaten ayda bir kullanıyormuşsunuz.
Evet hocam, ayda bir kullanıyorum.
Ee, onları haftada bire çekeceğiz. Biraz daha sık vereceğiz. Ee, üç altı ay içinde bir kan kontrolü yapacağız. Yıl sonunda bir kere daha yapacağız. Sonra her yıl düzenli kan kontrolü yapıp bana göndereceksiniz ki biz de o kan düzeylerinizi ona göre vitamin düzeylerinizi ayarlayarak gideceğiz.
Evet.
Yoksa hiç de sıkıntı yapacak, korkulacak bir durum değil.
Yok hocam.
Ben çok, e, büyük bir özgüvenle inanıyorum ki, umuyorum ki altı ay bir yıl içinde çok ciddi bir kilo kaybımız olacak ve biz sizi bir bebek sahibi de yapmak istiyoruz inşallah.
İnşallah hocam. Çok istiyorum hocam sayenizde.
Evet. Çünkü her şey onun için.
Evet.
Her şey onun için.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam her şey için.
Bu çok keyifli bir sohbet oldu. Ayrıca size de bu videonun en sonunda da izin verir iseniz bunu da sosyal medyada bilgilendirme amaçlı paylaşmak istiyoruz.
Tabii ki izin veriyorum hocam. Gerçekten çok minnettarım size. Her şey için teşekkür ediyorum.
Buradan şu mesajı verelim. Gastrik bypass sonrası sorun yaşıyorsanız, dumping yaşıyorsanız, geri kilo alıyorsanız, kilo veremiyorsanız gastrik bypass'ın en etkili revizyonu olan duodenal switch'e revizyon hiç de korkulacak, hiç de çekinilecek, hiç de, e, ameliyat sonrası sıkıntılı olan bir süreç değil ama hayatınızı
Evet, kesinlikle. Evet. Şekerle, obeziteyle zaten hastalıklı bir yaşam sürmek yerine üçüncü bir şansı kendinize verebilirsiniz.
kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
Sevgiler. Çok mersi.